Herkese merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, Clash of Clans'ın yepyeni bir bölümüyle yine karşınızdayım. Evet, gördüğünüz kadarıyla yani tam bir şey yapamadım. Yani video dışı biraz bir şey yaptım. Örneğin söyleyeyim. Havai fişeklerini 4 tanesinde yani vurdum, bastım, belediyesini 8 yaptım. Burada da bir tanesi oluyor hala. Onun dışında Cehennem Kulelerin 2 tanesinde 2 yaptım. Hala 3 yapmam gerek. Oyunu ne kadar değiştirmişler. Burada konuşuyorlar da. Şimdi burada nasıl söyleyeyim size, başka ne yaptım? Duvarların bazılarını bastım. Onun dışında kahramanların üçünü de basıyordum da bunu beklettim. Sebebi diğer şeyleri basıyorum. Kahramanlar kısmında başka ne var? Burada ne var? Aa, bunları topla da kardeşim benim. Bunlar önemli bizim için. Başka etrafta ağaç falan var mı? Bu da yeni meyve. Bunu da alırız daha sonra olduğu zaman. Bu tarafa gelelim. Bu tarafta paralı her şeyi fullledim. Yani fullledim derken bir tane fırlatma tuzağıyla duvarlar kaldı. Yani iksirli olan her şeyi fullledim. Yani bir şey yapamıyorum artık. Bana söyleyenler olur. Neden belediye 6'ya basmıyorsun? Ben bunları 5 yapmazsam, diğer belediye geçersem yetiştiremem. Yani o yüzden hepsini teker teker bir arada yapmak istiyorum. Yani bekleye bekleye yapalım. Yani bir yere kaçmıyoruz zaten. Burada da bunlarla oynamamız gerek. Para toplamam gerek. Burada ne var? Ha, bu inşaatçı boşta kalmış. Bunu bas da unuttum ya, orada bir tane kadar olsun. Onu yapmayı unuttum. Burayı da ben oynadım. 2108 tane var. Yani başkente oynadım. Bunu söyleyeyim buradan. Gördüğünüz kadarıyla temizledik ama bayağı 100 kaç şey yedik. Eksi yedik. Sebebi klanda herkes oynamadı. Ben Link savaşları başladı. Bunu da göstereyim ben size. Şimdi öndeyiz. 34'e 18. Yani iyi gidiyoruz. Benim bu hesap burada vardı. Kim değiştirdi lan? Dur bir dakika. Bu hesaba bir bakayım. Ulan bu hesap çok kötü ya bu belediye için. Gostik mi ne? Bu baksana, bu belediye için hem düzeni çok kötü hem de şey. Bu tamam, bunun düzeni iyi. Buna bakayım. Bu da kötü mü diye bakıyorum da. Yeni basmış. Ama duvarlarını basmamış. Tamam, bekleyelim biraz daha. Bu iyi, 13. belediye. Bir dakika dur. Bununki de iyi. Ha, bu da iyi. Yeni basılmış. Bu iyi. Onun dışında. Bu belediye için kötüsün sen. Çok kötüsün üstelik. Bak. Yani yalan değil. Bu belediye 12. Duvarlar 10. Onun dışında bir dakika dur. Burada ne var? Bu kimiydi? Aha lan bu. Lan bu Samet 3. Lan Samet'e bak. Tüm hesaplarını koymuş lan. Dominator TR48.
Bu benim. Benim diğer yok bu değilim lan. Benim hesap bu değil. Hah, bu benim. Bu benim diğer hesabım. Yani gördüğünüz kadarıyla buradakiler. Yani başka ne var burada? Hiçbir şey yok şimdilik. Tamam. Şimdi bir dakika dur. Bu klan savaşını kimler yapmamış? King yapmış. Melican yapmış. Abdülhey yapmamış. Bu yapmazsa değiştireceğiz bunu. Yapmış yapmış. Bu kim? Grimalkin yapmamış. TR48 yapmamış. Yapmış lan. Ne yapmamış? Bu yapmış. Samet yapmış. Samet yapmış. Bu Pisco yapmamış. Ömer yapmış. Ömer yapmış mı? Yapmış. Arda yapmış. Bu da yapmış. Tamam. Biz Pisco ve Samet. Samet miydi? Yok. Abdülhey, Pisco, Grimalki. Bunları değiştirebilirim aslında. Burada değiştirme varsa yani. Bunlar yanlış şey yapmadıysa. Bir dakika dur. Grimalki, bir dakika dur. Pisco. Bir kim vardı lan? Başka kim vardı? Unuttum vallahi unuttum. Bir dakika dur. Burada kimleri alabilirim ben? Kendime alayım. Bir dakika dur. Yani diğerleri Mustafa'yı bilmiyorum. Tanımıyorum ki. Gokay. Bunu da tanımıyorum. Gokay kim? Gokay yeni ya. Bu klanda yoktu. Bunu da kat. Ne koyayım var? Dur. Biz bunu onayla. Bizde kim oynamamıştı daha? Bir dakika dur. Bu değil. Diğer hesap. Diğer taraf. Bir dakika dur kardeşim benim. Diğer tarafa gel. Abdülhey. Abdülhey değişmiş mi? Burada kimler? Bak kim değişmişler mi? Değişmemişler. Ben değişeyim hızlı şekilde. Oynamıyor o yüzden. Sedat var. Katılıyor. Ay, Sedat değişme. Yok. Grimalki oynamıyor zaten. Mustafa. Mustafa kim? Köyü nasıl bir bakayım. Mustafa, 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 Mustafa. Nerede lan bu adam? Mustafa. Burada. Köye baktığımız zaman yeni basılmış gibi gözüküyor da oynayana benziyor. Aynen oynayan birisine benziyor. Ben bunu alayım en iyisi. Mustafa'yı alıyorum. Tamam mı? Mustafa'yı alalım biz. Mustafa neredesin? Buradasın kardeş, gel. Ya Abdülhey de oynuyordu eskiden ama şimdi oynamıyor. Neden bilmiyorum. Galiba sıkıldı oyundan. Ben de sıkıldım. Yalan değil. Oyun artık yani bir amacı falan olmadığı için insanı bunaltıyor. Yani klandakileri de söyledim. Belediye 11'e bastığım zaman bu videonun sonuna geliyoruz. Yani Clash of Clans'ın.
O da kısa bir sürelik derken kısa sürelik de uzun bir sürelik sona giriyoruz. Yani bir yıl veya bir yıl kaç ay sonra tekrardan dönerim. Yani tamamıyla final yapmıyorum. Yani mola gibi, yani kendimize gelelim diye. Şimdi bu tarafa geldik. Burada ne var ne yok diye bakıyorum. Başka bir şey yok gibi ya. Bu tarafı boş ver. Geldim buraya. Kardeş gir savaşa bakalım. Yani burada ne yapabiliriz? Havan burada. Ya havan diğerleri kadar sıkıntılı değil. Ya biz doğru oynarsam burayı üçlerim. Doğru oynarsam vallahi üçlerim. Ben havan taraftan saldırayım en iyisi. Bu tarafta ezici var. Eziciyi sona bırakmak istiyorum. Sebebi arkadaşlar makine durursa eziciyi kolay alır. Ama diğerlerini biraz zor alır. Sebebi diğerleri da durmadan vuruyor. Ama ezici böyle 5 saniyeden bir vuruyor. At bunu. Vurma oraya. Hah, tamam, son anda vurmadı da. Eyvah, bombacıyı kurtarmanız gerek. Acilen bombacıyı kurtarın. Vur ona bir tane dev. Helal. Tamam, o bombacı kurtuldu ya oradan. Güzel oldu bu. Makine ortaya giriyor. Tamam, barbarları bıraktım. Barbarlar da ortaya girsin. 4 tanesi. Barbarlar 4 tane olması çok az biliyorum ama yapacak bir şey yok. Bu devin kalkanına bastım ben. Yıldırıma bastım şeyin, makinenin. Makine galiba gidecek ya. Böyle durmaz çok. Hadi barbarlar. Barbarlar şey yapıyor da okçuları falan bak de, o top şeye vuruyor. Eyvah. Makine yetiş. Yetiş. Tamam. Orada ölmezsin ya sen. Ölmezsin hadi. Hadi ölme. Güzel. Vallahi üçledik burayı. Güzel taktik. Şimdi kardeş buradan bunları kırıyoruz. Duvarı da kırdık. Devle makine o tarafa. Barbarların dördü de yaşıyor lan. Dördü de yaşıyor. Güzel. Ben sandım öldü de bizim devin bir tanesi de yaşıyor. Üstelik kalkanı da var. Bombacımız da yaşıyor. Bence ordumuz tamamıyla hazır ama sadece bir tanesi öldü. O da dev öldü. Kesin şeyde öldü ya. O çift toplara saldırdı ya orada. Buradan buna bastım yıldırımına şimdiden olsun diye. Buradan tam buraya devi bıraktım. Sebebi o dev zaten orayı yok eder. Bombacıyı da böyle bıraktım. Barbarlar da buradan böyle hepsini bıraktım. Güzel şekilde yok etsinler diye. Makine ölmediyse var ya bunları yok ederiz. Güzel. Şimdi gel buraya. Bunları yok edin. Güzel şekilde 6 yıldızımı aldım. Kalkanı bastım orada. Güzel.
Basayım mı? Şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil. Şimdi bastım. Tak diye zaten kazandık maçı. Bombacı at onu. Atamadı ya, elinde kaldı. Gördünüz mü? Nasıl da elinde kaldı onun. Tamam, ne yapıyorsunuz? Herkese günaydın, hayırlı sabahlar. Sana da King. Nasılsın? Şimdi ben ona yazarım. Bir dakika dur. Burada ne yapıyorsun? Bir dakika dur. Ben buna yazayım da ayıp olmasın. Selam King. Sen nasılsın? Tamam. Şimdi buradan geldik buraya. Aa, havan çalışmıyor. Çift topu ama altı ya. Oha yani. Bir dakika dur. Bunun diğer tarafı da var. Nereden saldırabilirim? Çift top taraftan saldırırsam alırız. Çift toplar burada çok büyük sıkıntı bizim için de. Barbarlığa değişmem. Barbarlar çok önemli bizim için. Buradan bastım. Bombacının özelliğini aktif yaptım. Hayır. Oh, son anda bir korktum var ya, sandım şey yapacaklar. İsmi neydi lan? Okçu şeye vuracak da bombacıyı. O yüzden bıraktım. Oğlum devi yediler lan çift toplar. Ananı arvadını. Koş. Barbarlar hadi. Öldü ya. Bombacımız öldü ya. Allah belanı versin. Sen nereden gördün benim bombacımı ya? Of. Yetiştiremedim ya orada. La bombacı geri zekalısı. Neden kendini gösteriyorsun? Saklansana bir şeyin arkasına. Bakalım. Yani iki tane adam buraya alabilir mi? Üç tane savunma binası. Biraz zor ya. Böyle baktığım zaman biraz zor. Yani bu makine tek başına olduğu için biraz zor. Aynen. Hadi ya dev hadi. Senin o kalkanın biraz çok işe yarayabilir bana. Vur ona bir tane. Top gördüğü şeyi ya. Allah belanı versin. İki yıldızla bitirdik burayı. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bu da alamaz ki bunu. Bu onu alamaz. Bir bakayım. Alsa bile saniye yetmez. Diğer tarafta da hiçbir şey yapamaz. Aynen. Tamam. 75 tane. Böyle yaşamaya devam ediyor. Ben de iyiyim. Videodayım. Tamam. Şimdi buradan gidelim. Bakalım ne var ne yok diye. O çoklu havan. O bu düzen çok sıkıntılı ya. Ben bu düzeni biliyorum. Sinir bozan düzeni. Vallahi sinir bozan. FETÖ'cü düzeni var ya. En nefret ettiğim düzen. Çok güzel de dayanıklı aslında. Bunu kopyalayabilirim de ama gerek değil. Bombacıyı bıraktım. Bombacı yok et oraya. Bıraktım. Ortaya girin devler. Hadi bakalım. Yani makinenin özelliğini yeniden bastım. Bu çift toplar var ya, onlar beni çok sıkıntıyı korkuttu ya.
Çift top, bu ezici falan. Bunlar bayağı sıkıntı yapıyorlar adamlara. Bakalım ya, bence alırız. Yani makine gidip de orada dalmazsa eziciye hiçbir problem yok. Bak barbarlar geri zekalılar öldü. Ha, makine de geri zekalı gitti şeye daldı. Ölürsün ki sen orada. Aynen öldü. Bak bak. Hiç yarıya kadar getiremedi ya. Lan bombacı. Orada kusura bakmayın şey yaptım da videoda aradılar o yüzden. Bir dakika dur. Oğlum meşaz atma. Eşek seni, geliyorum arkadaşlar. Evet geldim, umarım yazmaz. Şimdi burada ne yapıyoruz? Bir bakayım bakayım bakayım. Bu ne lan? Hah, bu burada da. Bunların ödüllerini al. Parayı topladık da bu bitti. Ama yıldız şeyi var ama kullanmak da istemiyorum. Kaç duvar basabiliyorum? Ananı arvadı iki tane mi? Ay oğlum bu zaman bayağı alır ya. Böyle olmaz ki. Vallahi çok zamanımı alır ya. Bak bunları da basamıyorum. 400 bine kaç tane istiyorsun lan? Bir dur, kaç duvar basacağım? 52 tane duvar basmam gerek. Fırlatma tuzağı da var. 40 bine yapalım ya, ne yapalım. Yani iki duvar da olsa yapalım. Tamam. Buradan da seni basayım, tamam mı? Bu da bitti. Güzel. Buraya şimdilik bırakalım. Kalsın öyle. Ne durumdasınız? 2 saate Barbar Kral bitiyor. 35 taş vererek bitirebilirim ama yapmam. Buradan yine meşaz attı. Oğlum var ya bir velet. Dur buradan ne? Bu saldırıyı yap ya. Bakalım. Ne var karşımızda? Ananı arvadını. Oyun senin yapacağın işe ben tüküreyim, tamam mı? Adalete bak ya. Oğlum bu nasıl adalet? Allah aşkına. Ben bunu nasıl yeneyim? Bir düşünüyorum. Bak cehennem kuleleri sıkıntı. Nerede lan kara iksir? Orada. Paralar nerede? İksirler hepsi burada. Paralar da kenarlarda. Bir tane şey yaparım. Anladım. Bir dakika dur. Şimdi yaparım bir şeyle. Buraya yok et. İki tanesini kardeşim. Bunun iki tanesini yok et. Burada bir tane şey var. Bunu da vur böyle. Hadi. Ulan kırılmıyor bile bak. Bunu kır hiç olmasa. Bunların ikisi kırıl. Ne olur. Hii, kırılmadı. Boku yedik. Bir dakika dur. Bunu bir tanesini bıraktım. O kara iksiri yam yam yesin orada. Tamam. Saldır oğlum buradan. Para gerek miydi? Yok ki iksir gerekti de. Ananı arvadın cehennem ejderleri varmış. Adamın kalesinde cehennem ejderi varmış ya. Hadi bismillah. Allah belanı, ben ne yaptım? Of, ben sandım onu bir şey ya. Vurdum üzerine bıraktı.
Ya bir yıldız bile alamazsak reziliz. Hadi bakalım. Bir yıldız bile alamazsak reziliz. O aslında o var ya, Minyon Prens giderse kaleye görürse yani yine de alamaz ki zaten adamın öldü şimdiden bak. Yok ki siz onu alamazsınız ya. 3 taneniz bile onu alamaz. Ne durumdasın? Ulan bu tek başına bu kadar orduyu yok ederek buraya kadar geldi. 5 tane şeye bak. Hadi bir yıldız alın lan, hiç olmazsa puan çıkmasın benden. Paraya vuruyor, helal lan sana. Adamsın prens. Öldün ama bok yoluna gittin. Ulan buradaki parayı vurmayıp da buraya giden eşekler size. Nereye bakıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Ulan bunun yürüyüşü benim biraz sinirimi bozuyor. Ya. Öyle bir yürüyor keko sanki. Bak bak bak. Yürüyüşüne bak. Adam gibi uçsana gerizekalı. Aha. Ulan paraya geldi öldü. Allah senin belanı versin Ejder. Sen ölmezsin ya. Adamın dibisin hadi. Hadi evladım. Oğlum havai fişek de okçu kraliçe bakıyor. Büyücü de baktı. Vur biraz daha. Ne kadar para aldık? 200 bin para, 700 bin iksir, 7000 de kara iksiri. İksir ne? Kara iksiri iyi. Burada ne var ne yok diye bakayım. Yani hiçbir şey yok gibi kardeşim benim. Tamam. Bence videonun sonuna gelelim ya. Siz de bunaltıyorum. Ben de bunaldım zaten. Yani söylediğim gibi bu sezonun 11. belediye binası, her şeyi burada fulllediğim zaman 11. belediyeye girdiğim zaman final olacak. Yani şimdiden kusura bakmayın. Yani umarım şey yaparsınız. Sövmezsiniz, tamam mı? Umarım sövmezsiniz. Neyse arkadaşlar, diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.